Yataş olarak bu son 2 yıldır İMM Kolon Fuarı'na katılıyoruz. Hedeflerimiz çok farklı. Buraya sadece ürün satmak için gelmedik. Yeni bir stratejimiz var. Avrupa'da bir oluşum içerisindeyiz. Bu oluşumu da bu fuarla destekleyerek iyi bir adım attığımızı düşünüyoruz. İkinci günündeyiz. Çok iyi geçti, başarılı geçti bizim için. Umarım son günlerde de bu aynı başarıyı devam ettirerek burada Almanya ve Batı Avrupa için iyi bir iş yapmayı ümit ediyoruz. Şu ana kadar her şey yolunda.
Efendim, Batı Avrupa ülkelerinde bayileriniz var mı? Bir de ondan bahsederseniz memnun olurum.
Batı Avrupa ülkelerinde tabii ki bayilerimiz var ama Almanya için çok farklı bir strateji içerisindeyiz. Yeni bir franchising sistemiyle Almanya'da Almanlara hitap eden bir mağaza konseptiyle gelmek istiyoruz. Ürün portföyümüzü buna göre yeniledik. Burada bir oluşum içerisindeyiz. Depo kurup, şirketimizi kurup, yönetimimizi, marketingimizi Almanya özelinde, Almanya'ya göre yaparak yani 5 yıl içerisinde iyi bir yol kat edeceğimizi düşündüğümüz bir business plan içerisindeyiz.